Eczacı bir arkadaştan aldığım strafor, ilaç saklamak için kullanıyorlar bu kutuları. Uçuş tahtasını vidaladım. Kalın olduğu için sıkıntı olmadı. Uygun petekler yaptım. Çeltikler açarak. Çeltikleri birazcık daha derin açmam gerekiyordu. Üstte kalanlar ezildi bazen. Küçük bir koloni koydum. Ana günlük yumurtalarımız mevcut. Büyük larvalar da var ama ana arıyı göremedim. Bal da taşımaya başlamışlar. Ana arımızı da gördük. Buradaymış.